Yeteneklerine bakılırsa bir ayakkabının içinde yaşıyor olmalıydın. Yüzüğün değil aptal adam! Lamba cinini bulmak için yola çıktın. Ama yanıma gelip bana diyorsun ki şehirdeki tüm aynalar kırıldı, şimdi ne yapacağım? Sen cin olmayı falan hak etmiyorsun. Tam bir zavallısın.
A- anlamıyorsunuz sahip, bu bir taktikti. Tüm o aynaları lambacını paramparça etti.
Ne yani, lambacını herkesin gözü önünde güçlerini mi kullandı diyorsun ha? Yani bu onu ortaya çıkarmak için bir taktik miydi?
Evet sahip, amacım buydu. Katılıyorum, onu yakalayamadım evet. Fakat güçlerini herkesten önce kullanmaya devam ederse onu bir gün mutlaka bulacağız.
Cini yakalayacağız. Asla bizden kaçamayacak, görürsünüz. Cini ne zaman yakalayacaksınız acaba? Bu taktiklerin işe yaramayacağı en başından belliydi. O kadar zamanı boşa harcadık sizin yüzünüzden. Sizi aptal insanlar. Ama benim ekibimdeki insanlar cini sadece benim yakalayabileceğime inanıyor. Göreceksin Ruslar. O cini ben yakalayacağım. Hah. Ve evet, eğer o işgüzar ve işe yaramaz oğlunu görürsen, bazen annesinin yanında durmasını söyle. Ne olur ne olmaz, belki cin gelip sana zarar verebilir. <laughs> Gidelim takım.
Hadi gidelim.
<laughs>
Hadi.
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 Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gelin.
Herkes anneme karşı çıktı. Hepsi ondan nefret ediyor. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Hepsi benim yüzümden oldu. Bütün bunlardan ben sorumluyum. <laughs> Şimdi ne yapacağım?
Endişelenme Cin. Fazla zamanımız olmadığını biliyorum. Ama zaman geçtikçe daha iyi olacaksın. Sen de biliyorsun, sihir işlerinde çok ilerleme kaydediyorsun.
Ama efendim, annem benim sihrim yüzünden yaralandı. Sahibin karşısına nasıl çıkacağım gerçekten bilmiyorum.
Merak etme, Alaaddin seni sorgulamayacak. Çünkü o senin nasıl biri olduğunu iyi biliyor Cin. Yaptığın şeyi kendini savunmak için yaptın. Bunu o da biliyor. Kendini korumak istedin. O da senin güvende olmanı isteyecektir. İnan bana, sakın endişelenme. Bunu yapmak zorundaydın. Biliyor musun? Eskiden aynı senin gibi olan tanıdığım bir kadın vardı. İnsanları üzmekten çok korkardı.
Aa, efendim, aynı anneme benziyormuş. Annem de insanları kırmaktan çok korkuyor. E, e, efendim, e, ben, ben hazırım.
Aa, evet. E, Cin, mağaranın girişini ve şu kayaları görüyor musun? Hepsini gördün mü?
Evet, görüyorum.
Sihrini kullanarak kayaları havaya kaldırmanı ve mağaranın girişini kapatmanı istiyorum.
E, peki efendim. E, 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 efendim, o zaman yapmıştım ama şimdi yapamıyorum.
Olacak. Sakın unutma. Hatırla. Yüzük cini yüzünden annene zarar verdin Cin. Yüzük cini Alaaddin ve annesinden ayrılmanı istiyor. Onlara nefret duymanı istiyor, değil mi?
Alaaddin!
Bağdat halkı bile ondan nefret ediyor ve korkuyor. Onları korumalısın. Hissettiğin öfkeyi hatırla. Ve bunu sihrine yansıt Cin, anladın mı? Hadi dene şimdi.
Ne sihirdir ne keramet, bendedir asıl marifet. Taşların hepsini sağa sola uçururken herkes benim gücümü ve sihrimi izlesin, izlesin.
Yüzük cini Alaaddin ve annesinden sonsuza dek ayrılmanı istiyor, anlamıyor musun? <laughs> Başardın. <laughs> Başardın.
Efendim, başardım. Gördün mü, başardım. Başardım. Alaaddin burada olsaydı çok mutlu olurdu.
Bekle bir dakika.
Efendim, efendim, ne yapıyorsun? Meşaleleri neden yakıyorsun? Duman bizi boğacak efendim. Dışarı çıkalım.
Evet, gidelim. Ama Cin, mağaranın girişi kapalı. Şimdi de girişi açmak için sihrini kullan. Aksi takdirde sen güvende olacaksın ama <laughs> ben ben boğulup öleceğim.
Öyle demeyin efendim. Böyle bir şeyin olmasına izin vermeyeceğim.
<laughs>
Ne sihirdir ne keramet, bendedir asıl marifet. Girişe koyduğum taşları tekrar eski yerine koyacağım. Efendim, efendim iyi misiniz?
Ben, ben boğuluyorum.
Efendim.
Mağara. <laughs> Ben, ben bu...
Halledeceğim efendim. Efendim, boğulmanıza izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.